UEFA, kulüplerin geçtiğimiz sezon elde ettiği forma ve ürün satış gelirlerini duyurdu. Açıklanan listede Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş da ilk 20 içerisinde yer aldı. UEFA, kulüplerin geçen sezon elde ettiği forma ve ürün satış gelirlerini kamuoyuyla paylaştı. Açıklanan listede Türkiye'den Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş ilk 20'de kendilerine yer buldu. UEFA raporuna göre ilk 20'de yer alan kulüpler, sadece saha içindeki başarılarıyla değil, marka değerleri ve taraftar desteğiyle de öne çıktı. Avrupa'nın önde gelen kulüpleriyle birlikte Türk futbolunun üç büyükleri listede yer alarak önemli bir ekonomik başarıya imza atmış oldu. Listedeki ilk 20 takım, 1 Real Madrid, 196 milyon euro, 2 Bayern Münih, 171 milyon euro. 3 Barcelona, 171 milyon euro, 4 Liverpool, 146 milyon euro, 5 Manchester United, 146 milyon euro. 6 Arsenal, 120 milyon euro, 7 Tottenham, 96 milyon euro, 8 Chelsea, 95 milyon euro. 9 Galatasaray, 85 milyon euro, 10 Paris Saint-Germain, PSG, 81 milyon euro. 11 Manchester City, 76 milyon euro, 12 Juventus, 74 milyon euro. 13 Borussia Dortmund, 72 milyon euro, 14 Fenerbahçe, 69 milyon euro. 15 Milan, 59 milyon euro, 16 Inter, 46 milyon euro, 17 Celtic, 35 milyon euro. 18 Beşiktaş, 34 milyon euro, 19 Ajax, 33 milyon euro, 20 Roma, 27 milyon euro.